Kendini sevmek bazen kendine aşık olmakla karıştırılır. Kendini beğenmiş, kibirli, hatta bazen narsist bir insan imajı oluşur. Oysa sınırsız kibir, eleştiriye kapalı olmak ve acımasız egoizm, bunların hiçbiri kendini sevmek anlamına gelmez. Aksine kendini sevmek, başkaları tarafından sevilmenin temel ön koşuludur. Genelde kendileriyle e, barışık olmayan insanlar, başkalarıyla da en büyük sorunları yaşayanlardır. Kendinizi severseniz ve huylarınızı özgüvenle kabul ederseniz bu çevrenizdekiler için de daha kolay olacaktır.